Herkese merhabalar. Utku da merhaba diyor size. Biz bugün Utku'yla tren oyunu oynayacağız. Bloklarımızı kurduk. <laughs> Tren yolumuzu kurduk. Trenimiz hazır. Köprümüzü yaptık. Bizi bekliyor. Utku da onları bekliyor tabii. Evet, başlattı bile. Ah, tren kaldı. Ters gidiyor tren. <laughs> Utku, tren ters gidiyor anneciğim. Düz mü oldu? Bak bakalım. Aa, yine ters gidiyor bu tren. Oo, Utku, evimiz yıkıldı. Aman Allah'ım Utku. Utku treni yakalamaya çalışırken evi yıktı. Aa, bu tren bozuluyor mu? Eyvah, önünde de bir araba durmuş. Ne yapacağız şimdi?
Hadi.
Ah, kurtardı Utku, süper kahraman. Ama bloklar da yıkıldı, evler yıkıldı anneciğim.
Hadi durdu.
Ev...
Aa!
Ne oldu? Gelemiyor ki. Tren geliyor. Eyvah, o araba ne olacak şimdi orada?
Bak oldu.
Ah, arabayı da götürdü. Oh. <laughs> Nerede kaldı bakalım? Oradan gelemiyor anneciğim. Neden? Dönüşlerde zorlanıyor sanki, baksana.
Buldu.
Bozuldu mu?
Evet.
Bakalım.
Derdim. Ben derdim.
Aa, itfaiyeci. Aa, itfaiyeci dedik ya. Hiç itfaiyeci gelir mi? Tamirci Utku geldi. Utku gelecek şimdi, evet.
Buldu.
Tamir çantasıyla beraber geliyor Utku. Utku, al annem tamir çantanı.
Aldım bak. Aldım.
Evet, tamirci Utku geldi. Tamir çantasıyla beraber.
Ah, anne bak oldu.
Ama tren çalışıyor. Evet, oldu. Utku, çünkü tamir ettin ya demin anneciğim.
Anne aldım bak.
<gasps> Arabayı da kurtardı süper kahraman. Peki süper kahramanım, şurada bir tane ev yıkıldı. Onu neden tamir etmiyorsun? Evet. Aferin. Hadi Utkuş yaptı. Aferin. Aa-o. Tren geldi, eyvah. <laughs> Bloklara çarptı, aman Allah'ım. Utku şimdi tamir edecek. Taktı. Şimdi evet, onu da oturtacak oraya. Hadi bakalım Utku. Sana güveniyorum anneciğim. Evet, çatısı düştü. Bak, çatısı da orada.
Evet.
Çatısı orada, göremiyor musun anneciğim? Bak burada. Ben sana vereyim, gel. Hah, gördün mü? Aferin sana. Takar mısın hadi onun çatısını da?
Bunu.
Evet anneciğim.
Bakın.
Oo, çok güzel. Alkış Utku'ya. Utku'ya alkış.
<laughs>
<laughs> Arabanı alır mısın anneciğim? Aa, tren Utku'ya çarptı. Utku tren yoluna oturmuş. Ah, bacaklarından köprü yaptı Utku trene. Bakın, bakın şimdi tren nasıl geçecek göstereceğim şimdi size. Bakın köprüden, ay geçemiyor ki. Köprüden geçemedi tren. Tren köprüye değdi. Gidiyor tren, gidiyor. Utku geliyor. Geliyor anneciğim, seni ezecek Utku. Ah Utku, seni eziyor tren.
Anne, anne bak.
<laughs> Geldi, evet, evet.
Dedi. Dedi.
Evet geldi anneciğim.
O yaptı.
Anneciğim sana çarpıyor. Ah, bak insanlar şimdi burada, babalar evlerine gidiyorlar. Ya çocuklar babalarını bekliyorlar ama sen, ah, şurada bak, burada istasyon var anneciğim.
Anne.
İstasyonda dursun hadi tren.
Bak dendi.
Evet yandı. Hadi durdur anneciğim. Evet burası istasyon.
Dendi.
Orada ne yandı bakalım anneciğim?
Dendi bu. Bu dendi.
Ha evet, stop lambası yanmış. Dur diyor yani. Durdu o da. Babaları indi değil mi oğlum arkadaşlarının? Aa, ya neden duruyor bu tren?
Ne bu?
Köprüden de nasıl geçiyor bakın. Bak geldi tren. Köprüden geçecek. Oh çok güzel. Köprümüz biraz yamulmuş.
Ah, anne bak.
Köprümüzü düzeltiyoruz. Evet.
Ah.
Efendim anneciğim.
Bak.
Ne oldu? <gasps> Başka bir tren var burada. Küçük tren var. Ama bu tren ne yapıyor? Yola çıkmaya çalışıyormuş. Ay eyvah, ama o çok küçük, o tren onu ezecek. Aman aa, çarptık. Evet. Kaza yaptılar.
Hadi.
Ah. Utku yardıma koştu hemen. Utku hemen yardıma koştun anneciğim.
Ah, anne, anne.
Efendim, efendim anneciğim.
Bakın.
Yine çıkmaya çalışıyor. Bu küçük tren ya, bebek tren. Yaramaz bir tren bu.
Ah, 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 iyi.
Çıkmaya çalışıyor. Eyvah, ezdi. Ezemedi ki, Utku hep kurtarıyor çünkü. Utku'ya bir tane daha alkış.
Baba, baba.
Kocaman alkış. Oh, oh. Yaramaz trene bakın. Evin çatısına çıkmış. <laughs> Çok yaramaz bu tren.
Oh, oh, oh.
Aa, hep hopluyor, zıplıyor, oraya çıkıyor ya. Aa, Utku bir yandan da gitmeyen treni hemen eliyle itikledi gitti.
Oh, oh,
Yaramaz tren. Yok tren, sen ne yapıyorsun?
oh.
Oo, düşersin oradan, oraya çıkma.
Ah.
Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Bak senin orada küçük araban da, tren yolunda giden araban da burada ters dönmüş anneciğim.
Mete.
Ona neden yardım etmiyorsun? Ona da yardım etmen lazım. Evet, tamirci çantasıyla geldi Utku yine. Bozulan küçük bebek treni tamir edecekmiş. Ah, keseceksin mi? Aa, gıy yapıyor. Yapmadı. Ha, tamam. Tamir etti o. Kıyamadı çünkü bebek o, değil mi Utku?
Ah, ah, ben tuttum.
Oh. Sen tuttun. Evet anneciğim. Sen tuttuğun için çıkamadı değil mi?
Gitti.
Ha çıktı ama düşmüyor değil mi anneciğim?
Ben tuttum.
Evet sen çünkü çok güzel bir abisin değil mi? Senin de kardeşin var değil mi anneciğim?
Anne bak.
Evet ona da yardım etmen gerek.
Buldum.
Buldun mu? Neyi buldun?
Buldum onu.
Ha koydun yerine. Şimdi diğerine de yardım etmelisin. Evet tamirci çantasını aldı yine Utku. Gidiyor bakalım.
Aldım.
Ah aldı. Evet. Evet Utku seni beklerken biz burada trene bakıyoruz. Aa, çok hızlı gidiyor bu tren.
Ben.
Köprüden geçiyor. Buradan. Hop. Gidiyor, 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 gidiyor.
Anne bak.
Aa.
Anne.
İndi. İndirdi Utku. Yaşasın.
Anne bak.
Evet.
Anne. Anne bak.
Oo. Ama o biraz büyük abi traktör bence. Onun ne işi var orada?
Anne ben tuttum.
Nasıl uçtu oraya?
Ben buradan tuttum. Ben tuttum.
Sen tuttun ama bence ona yardım etmemelisin anneciğim. Çünkü o artık abi baksana kocaman.
İndi. İndi.
İndi evet. Ama sakın tren yoluna çıkmasın o. Bak buradan çünkü tren çok hızlı geçiyor anneciğim.
Aa, anne.
Aman Allah'ım.
Gitti.
Ah.
Anne gitti.
Oh. Oh tren yolundan geçti. Çok şükür tren çarpmadı ona.
Aa.
Eyvah bozuldu. Ah tren mi çarpacak? Çarpmadı. Oh. Ah tam da bozulmuştu ama tren çarpmadı değil mi anneciğim?
Aa.
Yavaş mı gidiyor?
Aa, anne. Anne.
Bakalım. Eyvah. Hey, ray mı çıktı anneciğim yerinden? Bunu kim tamir edecek?
Aa.
Traktör tamir edebilir mi onu? Eyvah Utku, Utku. Aa tren çarptı.
İndi.
Gitti ama bu tren hiçbir şey olmuyor. Çok sağlam bir tren bu.
Ah, anne ben tuttum onu.
Bak bebek, bebek yine çıktı. Bebek ne işin var senin orada bebek?
Anne ben tuttum.
Sen tuttun evet. Düşmesin dikkatli ol tamam mı?
İndi.
İndi.
Aa, anne bak. Gitti.
O da büyüyünce bu abi tren gibi olacak değil mi anneciğim?
Anne durdu.
Aa evinin yanında durdu. Annesi orada mı onun oğlum?
Abi orada. Ah, anne durdu.
Aa çok güzel. Ne o? Trafik lambaları. Trafik evet. Ama tren lambaları değil mi o?
Döndü, döndü.
Yandı yandı. Eyvah eyvah. Tren durmadı ama. Dursun artık. Oh durdu.
Döndü, döndü. Bu döndü.
Evet. Bakalım hangisi yanmış? O hangi renk anneciğim?
Bir, iki.
Yeşil değil mi? Evet.
Dur. İndi. Mindi. Mindi.
Dur diyor, dur diyor. Ya o yolcu bindir diyor Utku. <laughs> Bindirdiler mi?
Mindi. Evet mindi.
Tamam.
Anneme.
Ne yapacaksın anneciğim sen? Köprü. Yap bakalım. Utku sen kendinden de köprü yapıyordun. Nasıl yapıyordun onu?
Bunu.
Hayır böyle yapıyordun ya bak. Böyle köprü yapıyordun ya kendin. Nasıl yapıyordun? Göster bakalım. Hani böyle yapıyordun ya annem köprü böyle. Tren üstünden geçiyordu.
Tap tap.
Yap bakalım. Evet, Utku kendi köprü yapıyor bakalım nasıl yapacak? Sizce Utku köprü yapabilir mi kendi?
Evet.
Evet dedi, zaten cevabını verdi. Hadi bakalım. Yapsın bakalım Utku. Oo, çok güzel ekledi birbirine.
O.
O devrildi.
A.
Aman Allah'ım.
Ah, tadım.
Evet taktı bakın. Utku.
Ben anne bak.
Ne oldu annem?
Bak.
Evet taksana oraya da hadi.
Kaçacağım.
Tak bakalım.
Bunu.
Utku onu takarken bize bakar mısın? Bize yan döndün sanki sen. Evet. Döner misin yüzünü bize? Döndün mü? <laughs>
Anne. Anne bunu.
Seni izleyen arkadaşlarına bir de böyle öpücük verir misin? Ah.
Anne bu.
Ne yok anneciğim?
Bunu.
Ay traktör de yanında duruyor abi traktör. Bu bebek trende yatmış burada. Aa trende durmuş abi tren. Ne oldu buna acaba? Bozuldu mu?
Onu buna.
Bozulmuş olamaz.
Buna.
Köprü yapıyorsun. Yap köprünü bakalım. Aa. Oo, Utku iki tane blok yaptı. Şimdi köprünün bağlantı yerini yapıyor.
Anne ne ne. Bak.
Evet uzun lazım değil mi anneciğim? Aa, şu köprüden bir tane ödünç alsak olur mu? Hadi alalım bir tane o zaman gel. Köprüden al bir tane bu köprüden. Ama köprüyü bozma, dikkatli ol, yıkılmasın tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Aa, yıkıldı sanki. Aa, yıkılmadı. Adeta hiç olmamış haline geri döndü. <laughs> Evet.
Bu nedir?
Aldın tamam. İşine yarayacak oysa onu alacağız o zaman.
Evet. Bu nedir?
Evet bakalım.
Kadın. Ama.
Ama köprüsünü bitirdi.
Bu.
Evet, koydu bile. Şimdi tren geçecek. Evet, Utku'nun köprüsünden geçti tren.
A.
Utkucuğum. Utkuş.
A. Bu.
Anneciğim, biz oyunumuza devam ederken arkadaşlara bay bay diyelim.
Gadi.
Başka videolarımızda görüşürüz. Kanalımıza abone olup likelamayı unutmayalım. Hoşçakalın. Utku, bay bay yapmadın anneciğim.
Bye bye.